An itibariyle Marmara Denizi, Dil İskelesi bölümü, Körfez Geçiş Köprüsü'nün yanı.
Çolakoğlu'nun yaptığı
Arkadaşlar, denizleri görüyorsunuz. Denizlerimiz leş gibi ve buna müdahale edilmesi gerekiyor. Hepinizin bunu destekleyeceğine inanıyorum. Lütfen denizimize sahip çıkalım. Geleceğimize sahip çıkalım. Demir fabrikasının vermiş olduğu pislikler.
Çolakoğlu Demir Fabrikası'nın vermiş olduğu pislikler.
Çolakoğlu AŞ Demir Döküm Fabrikası'nın pisliği. Denizlerimiz leş gibi, martılarımız bile terk ediyor hepsi. Balıklarımız ölüyor, geleceğimiz ölüyor. Lütfen birlik olalım, destek olalım. Hepinize teşekkürler.